Şimdi duran top kullanılıyor. Yerden gönder. Şut, gol! Göreceğiz. Belli oldu. Şimdi Abdullah çok güzel götürdü. Hasan'a verdi. Hasan'ın vuruşunda. Abdullah iyi taşıdı. Yerden vurdu Hasan'a Harun. Harun muazzamını oyunda tutuyor. Hasan'ın vuruşunu yine çok güzel kurtardı. Abdullah yerden oynadı. Gol! Mücadele devam ediyor. Şut. Out. Bırakmıyorlar Fatih. Şimdi çok güzel bıraktı arkaya. Abdülkadir vurdu ama out. Seken topta Yavuz uzaklaştırmak istedi. Tellere çarpan top kısa kalmıştı. Şimdi Fatih. Gelişine vuruş. Gol! Abdullah, Muhammed, Sezer, orada Harun. Bazen bizim bulunduğumuz açıdan net göremiyoruz o noktadaki pozisyonları, o yüzden yanalarda kalan top sonrasında devam. Gol! İleride etki gösteren bir isim. Hasan şimdi sağ kenarına gidiyor. Orada Harun yine. Abdullah çekti. Vuruşunu yaptı. Harun. Gol! Gol!